Hayvansever Genç kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Daha önce yalnızca civcivken size çektiğim ve gösterdiğim çapar Hint horozum. Varlar altı aylık ve yedinci aya girmek üzere arkadaşlar. altıncı ayın sonunda. Evet, şu an daha önce kümesimde bakın arkadaşlar, hatırlıyorsanız iki adet beyaz Hint horozum vardı. Biri buydu ve bu kahverengi Hint horozumuz da vardı arkadaşlar. Şu anki Hint horozumun kardeşleri bunlar. Ee, bu tavuğumuzla beraber ikisi aynı kümesteydi o horozların arkadaşlar. Daha sonra o horozları satmıştım. Ee, ve tavuğumuzdan aldığım yumurtayla aldığım yumurtadan arkadaşlar bu güzel Hint horozumuz çıktı. Dediğim gibi yedi aylık olmak üzere. Maşallah renk tonu da çok güzel. İlk defa kümesimizde bu tonda, bu renkte bir horozumuz oluyor. İleriki zamanlarda arkadaşlar yani kümeste kalır mı satar mıyım bilemiyorum. Şu an için duruyor yani size de çektiğim gibi uzun zamandır göstermemiştim arkadaşlar. Bir gelişimi, bir, bir rengi falan tamamen bir güzelleşmesini bekledim. Dediğim gibi yavaştan da böyle bir tavuklara hakimiyet kurmak istiyor arkadaşlar. Sürekli Hint tavuklarıyla beraber sürekli ayırmak zorunda kalıyorum arkadaşlar. Bu aralar sürekli dövüşüyorlar. E artık e, kümesin liderliğini almak istiyor o da dediğim gibi. yedi aylık olmak üzere. Şu an için bir fikrim yok arkadaşlar. Dediğim gibi ileride satabilirim ya da rengini çok beğendiğim için damızlık olarak da kalabilir. Ee, gördüğünüz gibi o gösterdiğim iki Hint horozumuzla tavuğumuz aynı kümesteydi ve bu tonda çıktı. Çünkü ikisi de iki horoz da eşleşiyordu. O zamanlarda kavga da etmiyorlardı horozlar ve ondan sonra ben o horozu, o beyaz olanlardan birini sattım. O da zaten fotoğraftaki horozumuz. Yanındaki diğer kahverengi kardeşi olan horozumuzu da sattım. O beyazla kahverenginin eşleştiği tavuktan ee, böyle bir civciv çıkmıştı arkadaşlar. Dediğim gibi sonra bakın rengi maşallah çok güzel oldu. Bu aralar dediğim gibi bir kardeşleriyle de Hint tavuklarıyla bir dövüş halinde üstünlük kurmaya çalışıyor artık. Normalde çok iyi anlaşıyorlardı. Ama bu aralar artık buranın hakimi benim, burası benim der gibi artık tavuklarla bir savaşa girdi. E, hiç öttüğünü görmedim arkadaşlar ama bakın e, bir ötmeye çalışıyor gibi. Ama daha hiç öttüğünü görmedim. Duymadım da arkadaşlar. Dediğim gibi tabii kümeste büyük Hint horozlar olduğu için biraz da cesaret ister ötmesi. Ama bakın bir ötme provası yapıyor sanki ama öter mi bilemiyorum dediğim gibi. Ee, size de şu an bahçeye saldım, çekmek istedim. Uzun zamandır çekmemiştim dediğim gibi ufak bir civcivken sizler için çektim ama daha sonra bu horozumuzla ilgili hiçbir video, hiçbir paylaşım yapmamıştım. Ee, biraz daha gelişmesini bekledim, biraz daha büyümesini.
İlerleyen zamanlarda dediğim gibi ne gösterir bilemiyorum. Kalır mı, satar mıyım? Yani ikisi de olabilir. Ama şu an için bir sıkıntı yok. Yani sıkıntı eğer diğer horozlarla tutuşmaya başlarsa o zaman işte sıkıntı arkadaşlar. O zaman büyük ihtimalle horozlardan bir tanesi gider. Bu aralarda dediğim gibi tavuklarla bir dövüşmeye başladı. Zaten ben e, kendisini bu yüzden şu an videoya alıyorum da e, ayır, ayırdım hemen arkadaşlar. Hint tavuğun biriyle dövüşüyordu. Zaten tavuk sürekli şu an siz göremiyorsunuz ama arkamda dolanıyor. Bu yüzden bakın tavuğun yaklaşmasına da izin vermiyorum. Horoz da tavuğu gördüğü anda e, hemen bir <laughs> atağa geçti sizin de gördüğünüz gibi. Yani videonun sonunda e, <laughs> az bir şey size şey yapabilirim tavuğun nasıl horoza yaklaştığını. Ondan sonra da zaten videoyu sonlandırıp dediğim gibi tavuğu ayıracağım ya da horozu bir tanesini kümesin içine alacağım. Evet arkadaşlar, bu güzel videomuz bugün bu güzel horozumuzu görmeniz içindi ve sizlere bu güzel horozumuzu göstermiş oldum. Umarım sizin de hoşunuza gider. Rengi, yapısı, duruşu, her şeyle. Tekrardan arkadaşlar videomu izlediğiniz ve beni takip ettiğiniz, yorumlarınız için, beğenileriniz için çok çok ama çok teşekkür ediyorum. Evet, videomu burada sonlandırıyorum. Çünkü Hint tavuğu ile birbirine girecekler arkadaşlar. Ben benim bunları ayırmam gerekiyor. Birini kümese atacağım. Evet, yeni bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.